Bizim berbere geliyordu orada.
Esila, nereye geldik?
Balık tutmaya.
Ne tutmaya?
Balık tutmaya.
Koş o zaman. Yürü. Koşma, şaka yaptım, şaka yaptım. Koşma, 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 düşersin. <laughs> Gel. Yürü. Hadi yürü, yürü. Bizi bekliyorlar. Herkes bizi bekliyor.
Amaç balık tutmak değil. Eğlenmek.
Geldik.
Hadi gel biz önden gidelim. Gel.
Anca böyle.
Gel bakalım. Gel bakalım. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
İlk balığını tutacaksın değil mi?
Evet. Kendi
İnşallah böyle komacan balık tutarsın Esila. Böyle komacan.
Evet.
Bir sürü.
Taşıyamıyorum.
Taşıyamayalım. O kadar büyük.
Evet, o kadar büyük olmasın ki.
Hadi gel. Esila kaybolursun burada. Bak çok kalabalık anneciğim. Soğuk çıktı ya.
Ne yapayım? Kalkayım oynayayım roman havası.
Nereye gidiyorsun?
Balık tutmaya.
<laughs> Onu biliyoruz zaten. Hani nereye gidiyorsun? O taraftan değil, buradan gel. Gel buradan. Düşersin. Anneciğim koşma, bak burada bariyerler yok. Düşersin oradan. Aldım.
Ay çok güzel zıplıyorlar.
Aynen, oralar daha güzel bence.
Baksana.
Hem oturulacak yer var orada.
Nece'ye bak. Bağırsana bir simitçi diye bağırsana. <laughs> Kalp mi çizdin arkana? Arkadaşlar burayı beğenmedik çünkü burada bariyerler olmadığı için biz balık tutarken Esila düşebilir. Daha rahat oynayabileceği bir yere gidelim. Taşlara çıkalım. Düşmeyelim ama dikkat et Esila. Ben korkuyorum. Hayır, elimi bırakmadan. Elimi bırakmak yok. Gel. Zıplayabilecek misin? Dur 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 dur. <laughs> Çekemedim. Dur, şimdi böyle, şimdi böyle. Bu taraftan bak. Babanlar gidiyor. 1, 2, 3. <laughs> Bir daha. 1, 2, 3. <laughs> Çok taş var.
Haydi.
Zıpla. Geliyoruz. Bir daha zıpla. Bir daha son. Hoppa. Şimdi böyle babana doğru. Babana doğru. Babana doğru. Hoppa.
Sen de Aleyna tam burada tutuyor. Bilerek mi yapıyorlar?
Koş. Son. Aferin.
Gördün mü? Bak. Nasıl? İnsanları görüyor musun oradan? Ya. Dur bakayım ben. Gel. Kameraya göstereyim.
Esile'ye dikkat et.
Evet arkadaşlar, şu an dürbünle bakıyorsunuz. Karşı yaka burası.
Ne balığı aldın?
Arkadaşlar balığı burada tutmaya karar verdik. Çünkü hem ışıklı hem daha kalabalık.
Hangisi?
Esila'nın da oynayabileceği çimler var burada.
Tamam abla
Esila, Esila.
Ya oğlum ya yüzsüzlüğün de danışma.
Bakayım balıklara.
Abi rast gelsin. Rast gelsin abi.
Aa, balıkları hadi gel. Esila balık mı tutuyorsun?
Evet.
Bakayım. Hani göreyim bakayım. Ay oltayı da tutuyormuş benim kızım. Bakayım sana. Hadi böyle yap. Esila gemi gidiyor. Bak gemi gidiyor. Esila.
Ama ona binecektik.
Nasıl bineceğiz? Gitti. Neyse sonra yarım saat sonra yine gelir.
Var işte.
Gelir kızım, geldiği zaman bineriz. Oy. Ayvaz balık tutamadım mı daha Ayvaz?
Baba.
Ha baba.
Abi ya bu balıkların son yeşili mi oluyor?
Baba. Baba.
Şöyle düşün. Şimdi annen sana diyor ki son yeşil olsun Ayvaz diyor.
Abi son yeşil olsun Ayvaz.
Ha öyle diyor. Tek balık da son yeşil oluyor. Ve geliyor bizim soframıza.
Nasıl hikayesi?
Balığın hikayesi hamsi.
<laughs>
Abana bakacağım.
Baba.
Nerede o?
Baba.
Buldum.
Baba.
Dur.
Baba. Ölü balık. Bak.
Evet.
Nerede o?
Yazık. Bana.
Anneciğim <laughs> ölecek tabii. Bak burada görünmüyor ama çok karanlık burası.
Çok uzak tabii.
Bak öyle.
Niye burası karanlık? Göremiyoruz ya.
Ölmüş. Herhalde anneciğim o oltaya takıldı sonra geri çıktı. O yüzden.
Basit değil mi Alpay?
O yüzden olmuş.
Bana kamerayı çek beni.
<laughs> Çekiyorum seni tabii ki prenses. Aşkım. <laughs> Aşkım. Çektim. Çektim.
Ayva bana da
Aşkım çektim. Soğuk çıktı.
Şimdi ben de seni.
Beni çekme, beni çekme.
Ya, çekeceğim.
Yavaş.
Nasıl çek?
Çektin mi? Hala bir tane bile balık yakalayamadık Esila.
Dayanak mı neyse?
Ne yapacağız? Daha hiç tutamadık balık bir tane bile.
Herkes tutuyor. Niye
Herkes tutuyor, biz tutamıyoruz değil mi Alpay? Hala bir tane balık tutamadık. Arkadaşlar ölü balık da üstümüze üstümüze <laughs> geliyor. En sonunda onu tutup götüreceğiz herhalde. Beni alın, beni alın diyor galiba.
Evet.
Tutalım da torbaya da koyalım.
Değil mi Esila?
Ne?
Bak ay Alpay bak ölü balık bize geldi. Dur bakayım.
Evet.
Esila uzaklaş biraz. Görünmüyor ki.
Aa. Çok güzel. Bak ne çok alır.
Evet arkadaşlar, sonunda Esila tutuyor oltayı. Bakayım kızıma. Aferin sana. Tamam, çok yukarı kaldırma. Esila çok yukarı kaldırma. Ha böyle annem boyuna göre kolların yorulmasın.
Sen bir şey
Anneciğim çok kaldırıyorsun bak.
Aa, Altay, Altay, özürlü.
Esila.
Tamam.
Esila. Esila kaldırma. Kızım hayır hayır hayır. Kaçak sen neredesin?
Üst kat.
Üst katta değilsin. Gittin bisikletlere. Biz burada ne yapıyoruz? Balık tutmaya geldik değil mi? Gene gidiyor. Baksana şaşkına ya. Yine mi gidiyorsun? Hani balık tutacaktık? Gel buraya. Buraya gel. Koşma oraya, deniz var. Koşma. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni. <laughs> Koşma tamam. Koşma bak, ezilecektin neredeyse. Bak ezileceksin. Gelir misin artık? Hadi gel. Gel. Gel gel bak balık tutacağız. Gel oltayı sana vereceğim. Bak bisikletler, motorlar geçiyor Esila. Hey, motor geçiyor bekle bak. Bak.
Yenge 11 var.
Esila hangisini beğendin? Gel gel, hangisini beğendin? Gel. Hangisini beğendin?
Ay. Çok utanıyorum.
Scooter mı bisiklet mi? Bak martı. Gel hangisini beğendin? Bunları mı? Bunlar çok büyük ama. Bunlar sana çok büyük anneciğim.
Bunu beğenmedim. Bak hangisini diyorsun?
Beğenmen zaten önemli değil çünkü senin yaşına göre değil onlar. En fazla ne yaparız biliyor musun Esila? Bisiklet alırız. Seni de sepetine oturturuz. Gel. Sepete oturacak mı? Şaka yapmıştım. <laughs>
Gel lan buraya.
Hayır. Hayır. <laughs> Yakalayamazsın. Ay Esila düşüyordu. Yakaladı beni. <laughs> Arkadaşlar Esila beni yakaladı.
Gel lan buraya. Biliyorsun beni.
Nereye?
Sepete götüreceksin benden.
Ne sepeti?
Sepete götüreceksin.
Kızım şaka yaptım ben onu. Yasak yasak anneciğim yasak. <laughs> Ya.
Koş. Koş hadi.
<laughs> Aşkım. Ne beni mi yakalayacaksın?
Evet.
Yakalayamazsın ki. <laughs> Tamam dur hadi yakala beni. Hadi yakala. Aa Esila beni yakaladı arkadaşlar. Tamam. Tamam hadi gel.
Bir yere gidelim. Burası güzel değil.
Niye? Ama burada ışık var. Başka yerlerde ışık yok. Bak hep çok karanlık aşkım. O yüzden.
Burada ışık mı var?
Evet o yüzden. Amcan hala tutmaya çalışıyor. <laughs> Hadi gel gidelim.
Hadi gel gidelim ya.
Esila çekil oradan. Hadi gel. Gel.
Yorulduk bugün.
Arkadaşlar.
Yorulduk.
Arkadaşlar.
Hı. Orası bisiklet yolu. Bisiklet yolundan gidemez.
Buradan gidelim.
Hayır bak buradan yol gel. Buldum.
Buradan.
Buradan böyle çıkalım anneciğim. Çık çık çıkalım buradan.
Buradan.
Gel.
Hayır oraya doğru gideceğiz. Oraya çıkacağız. Gel gel. Gel oraya gideceğiz.
Geldim. Nereye gideceğiz? Aşkım <laughs> orada yol yok. Orası metroya gidiyor. Aşkım bak orada metro var. Olmaz orası. Biz oraya gitmeyeceğiz.
Gel gel gel. Gelsene.
Geliyorum. Niye kızıyorsun bana?
Gel.
Sen bizi nereye götürüyorsun sen şu an?
Buraya geldim.
Hayır.
Ben bir yok.
Hayır.
Sana oradan gel.
Hayır. Hadi gel.
Ya oradan.
Gel koş koş koş. Koş yanıma, koş yanıma.
Ne oldu?
Uzaylılar geldi. <laughs> Koş. Koş uzaylılar geldi. <laughs> Kandırdım kız, ne uzaylısı? Gel. Adam motoru aldı da oradan geldi ses. Motorun sesi. Sen de...
Allah seni ne diyeyim kız?
<laughs>
Ne yapayım şey?
Anne.
Gel lan buraya. Gel seni yakalayacağım.
Esila.
Gel seni yakalayacağım.
Yoruldum artık.
Koş bakalım koş.
Yoruldum. Yoruldum dedim.
Gidiyorum. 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 Gidiyorum.
Hadi kaçalım artık.
Hala kaçıyorsun. Bitti. Videonun sonuna geldik artık. Bitirdik videoyu. Nereye kaçıyorsun? Hayır oraya gitme bak. Esila gitme oraya.
Tamam, ben farklı bir şeyden bahsediyorum.
Esila.
Roman havasına alakalı.
Esila hayır. Hadi bay bay yap, kapatalım. Bay bay. Ne diyoruz? En son ne diyorduk? Ne diyorduk?
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Sizi çok seviyorum.
Çok seviyoruz. Bay bay.